Dostlarım selamlar. Selamlar yatırımcı dostum. Evet, yine ben geldim. Buradayız. Kullanılmıyor mu? 6 Eylül 2025 saatler 5'i gösteriyor. Biz yine buradayız. Evet dostlar, size söz verdiğim gibi çok dehşet bir konuyla ilgili aslında bu videoyu açma kararı aldım. Akabinde hızlıca başlıkta da bahsettiğim gibi %10, %15 dolaylarında ucuza alabileceğiniz, 3 taksitle alabileceğiniz bir kampanyadan bahsedeceğim size. Bu yani belirli bankalarda hesabınız olması gerekiyor kampanya için. Kesinlikle reklam falan değil. Bu dediğim gibi yani sizleri aslında biraz da güzel kalkındırabilecek bir şey. Reklam falan da değil. Ben bunlarla hiçbir şekilde bir iletişim, anlaşmam yok. Sese baktık. Ses de güzel. Bir önceki videoda bir ses sıkıntısı olmuş. Kusura bakmayın. Yani bir eko yapmış herhalde kendi kendine sistem. Ben de anlam veremedim. Şu an sizlere dostlar %10, %15 dolaylarında ucuza alabileceğiniz ve 3 taksitli alabileceğiniz bir altın sitesi ve bir kampanyadan bahsedeceğim. Tekrar yenileyim, bir reklam değil ya da herhangi bir anlaşmamız bulunmamakta. Şimdi ben bunları sizlere yararı olsun diye anlatıyorum. Akabinde yani bugün popüler hale gelmiş bir altın ama popülerliğin dışında da bir aslına bakarsanız güvence aracı. Yani altın bir senede düşse, iki senede düşse sonrasında en hızlı toparlanacak yatırım araçlarından biri olacak. Akabinde onun için aslında hem birikim hem yatırım hem de enflasyona karşı sizi koruyacak bir altın. Bugünlerde popüler ve insanlar çok pahalıya alıyorlar. Bence fiyatını da bakabilecekleri yerin olduğunu düşünmüyorum ki insanlar fiyatına da düzgün bir şekilde bakamıyor. Çünkü farklı yerlerde farklı fiyatlar söz konusu olabiliyor. Şimdi size şunu söyleyeceğim aslında. Hani işin garibidir ki ben bunu bir yerden görmedim, fark ettim. Şöyle ki aslında biraz da <laughs> farklı bir iş üzerinden yapılıyor bu. Şimdi okula dönüş alışverişlerinizde toplam 3000 lira bankkart lira diyor mesela. Direkt sadede geliyorum. Bunu anlatacağım. Şimdi dostlarım baktığınız zaman burada bir kırtasiye alışverişinden bahsediyor ama giyim, aksesuar, kırtasiye ve ofis malzemelerini içine alıyor. Şimdi bizim buradaki bakacağımız şey aksesuar ve bunun baktığınız zaman bireysel bank kartınızla kredi kartı özelliği olup kırtasiye, giyim, ayakkabı sektörlerine üye bankkart postlarından yapmasını söylüyor. Ziraat'in kampanyası bu. Akabinde 10.000 lira üzeri alışveriş için 1000 lira bankkart lira, toplamda 3000, yani 3 kere bu şekilde alışveriş yapabilmenizi aslında size burada anlatıyor. Şimdi geri dönelim olaya. Bu 30 Eylül son tarih bu arada.
Buna öncelikle katılıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra dostum ne diyor? Ana faaliyeti kitap, kırtasiye, giyim ve ayakkabı olmayan ticari sitelerine geçmiyor diyor. Birkaç ticari sitesi var bu tarafta, hani bakacağınız zaman eğer bu kampanyaya katılmak isterseniz. Bunlardan biri idefix, ikincisi hepsiburada.com, üçüncüsü trendyol ve birkaç tane de muhtelif n11 gibi muhtelif siteler var. Onu da geçtim. Birkaç tane de Bankart'ın Başak, Business, işte Bankkart ücretsiz ürünleriyle yapılacak işlemler kampanyaya dahil değildir diyor. Şimdi hangi banka şeylerle, kredi kartlarıyla olur? İşte Prestige, Prestige Plus. Zaten bu bankada hesabı olan ve bu bankanın kredi kartını kullanan herkes bilir bunları, anlatacaklarımı ve göreceklerinizi. Burada kart numarasıyla ve TC kimlik numarasıyla telefonunuza katılabiliyorsunuz. Akabinde dönelim şimdi zurnanın zırt dediği yere, anlatmak istediğimiz yere. Şimdi dostlar, altın dediğim gibi, yani ben şuradan bakıyorum altına, birkaç yerden kıyaslıyorum altının ne olduğunu. Şimdi İzmir Kuyumcular Çarşısı'nın belirlemiş olduğu anlık fiyat çizelgeleri var. Şu an hafta sonu olduğu için belki çalışmayabilir. Akabinde burada da görünüyor 4756 lira. Akabinde bunu da es geçiyorum. Şöyle baktığınız zaman Rima Gold yazdığınız zaman Rima Gold'un da sizin kargo yapıp yollayabileceğiniz tarzda bir şeyi var. Fiyat çizelgesi var aslında, ona bakacağım. Bize sat dediğiniz zaman çıkar aşağıda. Mesela 10 gram, bunları da öğrenin. 22 ayar, 10 gram, 24 ayar hangisi olursa. Şimdi 22 ayar 10 gram ajda bileziği Rima Gold 43.353 liraya alıyor dostum. Sen al elinden mesela Rima Gold'da kargola ve bu para geliyor eline. Şimdi bununla döndüğümüz zaman ne kalıyor geriye? Abi 10.000 lira üzeri yapacağın alışverişlerde 1000 lira kesinti yapıyor. Şimdi sen bugün burada şu bileziklere baktığın zaman 10 gramı en ucuz olarak benim gördüğüm şurada 24.000 lira 186 lira var. 24.186 lira. Şimdi dostum hafta sonu olması mütevellit bir pahalılık söz konusu olabilir. Hafta içi <clears throat> daha çok ucuzlayabilir bu. Hani kimseyi yanıltmak ya da bir yatırım tavsiyesi vermek anlamında söylemiyorum. Akabinde bugün baktığınız zaman 1000 lira gerçekten güzel bir indirime denk geliyor. 10.000 lira üzeri yakalarsanız bir bilezikte 1000 lira 10.000 lira üzeri %10'a tekabül ediyor. Gerçekten ciddi bir rakam. Şimdi 10.000 lira üzeri bir bilezik yakaladığın zaman %10'a tekabül ediyor. Aynı gün içerisinde iki defa aynı firmadan alışveriş yapabilirsin. Ama farklı günlerde 3 defa yapmanı ben tavsiye ederim. Ki 1000 lira geliyor. Ben size bunu kanıtlı bir şekilde de göstereyim hızlıca. Bakın arkadaşlar. İdefix'ten bir arkadaşıma aldırdığım Bilezik ve baktığınız zaman bakın bir taksiti 7827 lira. Bileziğin alış fiyatı 23.665 lira. 1000 lirada bankkart hediye edilmiş. Bankkart lira adı altında bir para hediye edilmiş. Baktığınız zaman 22.500'e geliyor. Yani 45.000 liraya geliyor. Bakın 10 gramı. 2 gün üst üste alırsanız. Burada baktığın zaman 10 gram 48.000 aşağıdan yok. Ya aşağı yok. %10 dolaylarında bir ucuzluk söz konusu alıyorsun. Bir de bunu 3 taksit yaptırıyorsun. Zaten bu taksitlerin senin aylık kredi kartı faizi olarak asgarisini ödersen taksitlerini karşılıyor. Altının da artışı sana ekstra bir para kazandırıyor. Bence bu konuda kampanyaları takip edip bu şekilde altın almak daha mantıklı. Hani öyle olduğunu düşünüyorum. Akabinde gerçekten %10 dolaylarında para kazanmak, ileriki 3 ayı satın almak aslında baktığınız zaman. Ondan dolayı bu şekilde kampanyaları takip edin. Ben takip ediyorum. Yani elimden geldiğince paylaşıyorum. Hatta bir kampanya daha var. Yakın zamanda onu da paylaşacağım size. 0.25 gram altın hediye ediyor. 3 gram altın alırsanız 3 gramda baktığınız zaman şey de değil. Size söyleyeyim. Hani çok büyük bir nasıl söyleyeyim? Piyasadan farklı bir fiyata satılmıyor 3 gram altını. Alırsanız 0.25 gram altını size hediye veriyorlar. Direkt olarak fiziki yolluyorlar bu arada. Şey değil. Direkt olarak hani sizin adresinize yolluyorlar. Ücretsiz bir şekilde kargoyla. Şimdi dostlar baktığınız zaman bu 22.650 liraya gelmiş ve bu aldırdığımız en pahalı altın. 3 kere biz bu sistemi denettik bir arkadaşımıza. Akabinde alış yaptı. Benim bu banka hesabımda bir hesabım yok. Hani ziraat tarafında bir hesabım yok. Akabinde ondan dolayı ben bu kampanyadan yararlanamadım ama yararlandırdığım insanlar oldu. Dediğim gibi bu tür kampanyalar ve aynı şekilde böyle güzel güzel paraları hızlı bir şekilde kazanmak için dostlar beni takip edebilirsiniz. Zaten görüyorum ki izlenme sürelerimiz artmış. Ondan sonra bizi beğenen insan sayıları fazlasıyla artmış. Hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Bugün iki video yapacağım. İkinci videom da çok güzel bir video olacak aslında. Hem piyasayı derlediğimiz hem de neler beklediğimi anlatacağım bir video ile karşınıza çıkacağım birazdan. Bu şekilde bence güzel para kazanacaksınız. Baktığınız zaman dediğim gibi kuyumcudan da daha ucuza 3 taksitli altın almış oluyorsunuz.
Yani bence mantıklı. Hani biraz bunu irdelemek lazım. Bizim insanımız maalesef bu şekilde uğraşmıyor fazlasıyla. Uğraşan da var. Uğraşan da dostlar açıkçası benim gördüğüm kimseyle paylaşmıyor. Ama ben paylaşıyorum. Hiçbir şekilde bu arkadaşlarla bir reklam anlaşmam ya da bir sponsorluğum yok. Yatırım tavsiyesi de değil. Hani kişinin kendi iradesine kalmış bir durum söz konusu burada. Baktığınız zaman sizlerden desteklerin devamını istiyorum dostlarım. Destek verdiğiniz için teşekkür de ediyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Daha fazlası gelmesi için dediğim gibi bana destek olup beni burada şevkle tutmanız benim için önemli. Cumartesi cumartesi tatilimizden fedakarlık edip aslında sizlere bunları anlatıyoruz. Görüşmek üzere dostlar. İkinci videoyu bekleyin. Çok dehşet gerçekten şeyler konuşacağım. Aslına bakarsanız çok güzel bir yol haritası vermek istiyorum genç arkadaşlarıma özellikle. Benim yaş grubumdaki arkadaşlara. 50 yaşı da artık genç tutuyoruz. Moruklaşmamış oluyorlar. Yani 50 yaştaki arkadaşlara da buradan selam olsun. Abilerimize, kardeşlerimize. Bu şekildeydi videomuz. Bir sonraki videoda görüşürüz dostlar.